Vizyondaki filmlere dair bir not aktaralım. Hafta sonu romantik komedi sevenler için bir yeni film vizyona girdi. Umut Yüksel'in yönettiği Aşk Oyunu'ndan görüntüler ekrana getiriyoruz.
Sana çok büyük bir hediye ile geliyor.
Evlenme teklifi geliyor. Nasıl anladın sana sürpriz yapacağını?
Kaç haftadır bugüne ne kadar hazır olduğundan bahsediyorum.
Bir erkeğin en zorlu sınavı. Aşık olduğu kadını mı yoksa tuttuğu futbol takımı mı? Umut Yüksel'in yazıp yönettiği Aşk Oyunu bu sorunun cevabını arıyor. Filmde koyu Galatasaraylı Cevat'ın aşkla sınavı anlatılıyor.
Ki doğduğuna pişman olacak. İntikam mı?
Allah Cevat, oğlum sana büyü yapmış olmasınlar.
Genç insanların e, tutkuları arasındaki o gelgitleri ve çatışmaları anlatan bir öykü. Aynı zamanda bir aşk öyküsü ve intikam öyküsü.
Aferin benim oğluma. Aslan oğlum benim.
Filmde başrolleri Kemal Uçar, Ebru Öztürk, Pınar Göktaş ve Suzan Kardeş paylaşıyor.
Hem de V I P türü.
Cevat karakterini oynuyorum. Cevat filmde aşçıbaşımız, şefimiz ve onun aslında Galatasaray'la birlikte paralel bir şekilde yürüyen, bazen yürümeyen aşk hikayelerini seyredeceğiz.
Başroldeki oğlanın annesini oynuyorum. Annesi, e, açıkçası annesi aslında onun hayatına karışmıyor ama her anne gibi gözü üstünde. Bir şey olsa yardıma koşan bir anne. E, ama e, sonra gelen kızı çok seviyor.
Benim oynadığım karakter e, evlenmeyi planlayan, üç yıldır bir ilişkisi olan, e, karşılığını alamadığında da bir e, oyuna dahil olan bir karakter. Hırslı, güçlü, e, akıllı, güzel bir kadın.
Eda hikayeye sonradan dahil olan ve e, aslında bir avcı olarak dahil olan ama sonradan <laughs> hiç umduğu gibi olmayan, işlerin böyle bambaşka bir yere doğru savrulduğu, çok eğlenceli, çok naif, filmin en naif karakterlerinden biri.
Tatlı bir uykuya dalıyorsun. İşte böyle. Şu an neredesin Cevat? Issız bir kumsaldayım. Bilinçaltına inerek korkularınla yüzleşmeni sağlayacağım.
Filmde asıl karakterlerimiz kötü giden ilişkilerini tamir etmek için bir profesyonelden yardım almak isterler. O profesyonel de benim.
Ben Hakkı e, diye bir arkadaşı e, canlandırıyorum. Kendisi kaleci, çok kötü bir kaleci ama. E, aşk ve kadınlar üzerinde de böyle tuhaf, ilginç izlenimleri olan e, ve böyle e, deneyimleri olan e, bir arkadaş. E, ve komik biri. Öyle bir karakter. E, Cevat'ın e, en yakın arkadaşı.
Manyak mısınız lan siz?
Aşk Oyunu vizyonda.
Sevgili seyirciler, bu akşam da sona geldik. İstanbul Film Festivali sürerken